Bazı haberlere göre Mattia Ahmet Minguzzi'nin katillerine deli raporu verilmiş. Bazı kaynaklara göre ise engelli raporu verilmiş. Yalan. Yani şöyle diyeyim, verilen bir rapor var evet ve belki de bu rapor sayesinde katiller daha az ceza alacak. Ancak dünden beri haber sayfalarının paylaştığı katillere deli veya engelli raporu verildiği iddiaları kesinlikle doğru değil. Aklınız çok karıştı biliyorum. Çünkü sizler de bana dünden beri bu konu hakkında sürekli yazıyordunuz ancak merak etmeyin. Ben şimdi sizlere olayı baştan sona detaylı bir şekilde anlatacağım. Kafanıza bir soru işareti kalmayacak. İlk olarak ana konumuz olan şu rapordan bir başlayalım. Katillere kimse tarafından deli raporu verilmedi veya adli tıpta ceza ehliyeti yok denmedi. Bu iddiaların çıkma sebebi katillerin savunma avukatlarından birinin katillerden birinin ilkokul yıllarına ait kaynaştırma raporunu dosyaya bakın hakimim bu çocuklar engelli diye delil olarak sunmasından kaynaklıydı. Kaynaştırma raporunu engelli raporu diye kullanmak hiçbir avukatın yapacağı bir şey değil bu arada normalde. O yüzden hiç bana kalkıp da ya kadının da görevi bu, avukatlık yapması gerekiyor falan demeyin. Bu insan dışı varlık dümdüz art niyetli. Haber başlıklarına gelecek olursak haber başlıkları da yanlış. Ha olay yine çok rezil bir olay, bu doğru, ancak iki tık alacağız diye de abartıp yalan haber yapmaya ne gerek var yani. Neyse, kaynaştırma raporu nedir bir de onu konuşalım. Kaynaştırma raporu, yani tam adıyla Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu raporu, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Rehberlik ve Araştırma Merkezleri tarafından düzenlenen resmi bir belgedir. Bu rapor özel eğitim ihtiyacı olan çocuk ve gençlerin normal gelişim gösteren akranlarıyla aynı sınıflarda veya aynı okul ortamında eğitim almalarını sağlayan bir araçtır. Yani kaynaştırma kelimesi buradan geliyor. Kısacası bu bir engelli raporu değil, bir destek raporu. Çünkü biliyorsunuz engelli veya deli raporuna sahip olan kişilerin direkt cezai ehliyeti olmuyor. Yani işledikleri suçlardan ceza almıyorlar. Ancak kaynaştırma raporu olan kişilerde bu durum söz konusu bile değil. Fakat katillerin avukatlığını yapan bu şahıs elbette kaynaştırma raporunu bu iki katilin cezadan yırtmasını sağlamak için kullanmayı planlıyor. Peki bu raporu katile kim verdi? İstanbul Esenyurt ilçesindeki Rehberlik Araştırma Merkezi tarafından verilmiş bu rapor, duruşma öncesi mahkemeye sunulmak için karşı tarafın avukatı tarafından talep edildi ve rapor mahkemeye sunuldu. Neye dayanarak verildi sorusunun cevabı ise yani bu net olmasa da bu rapor genellikle I Q düzeyi altmış civarlarında olan hafif zihinsel engelli olduğu düşünülen kişilere veriliyor. Dikkat dağınıklığı, hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar da yine kaynaştırma raporu alabiliyorlar. Bu çocuk da zaten büyük ihtimalle dikkat dağınıklığı gibi basit bir şeyden dolayı almıştır. Ancak bu raporun dediğim gibi hem mahkemeye bir etkisi olamaz hem de rapor ilkokulda alınmış bir rapor olduğu için günümüzde bir geçerliliği olamaz. Fakat karşı tarafın avukatı bu raporu mahkemeye çocuklar engelli, akıl sağlığı yerinde değil, cezaya indirim lazım diyerek sundu. Yani anlayacağınız bu iddiaların ortaya çıkmasındaki tek sebep bu avukat. Peki bu rapor yine de davayı etkiler mi diye soracak olursanız maalesef etkileyebilir. O da Türkiye'nin rezil hukuk sisteminden dolayı. Bu elbette deli veya engelli raporu yerine eğitsel bir rapor olduğu için ceza ehliyeti otomatik olarak düşmez. En fazla yapılacak olan savunma bireysel özellikler üzerinden Takdiri indirim istemek olacaktır. Ancak mahkeme yine de cezayı belirlerken böyle bir eğitsel rapora uymak zorunda değil. İşte iki rapor arasındaki fark bu dostlar. İkisi aynı şey değil. Birinin ceza ehliyeti direkt yokken diğeri ise tamamen hakimin takdirine kalıyor. Ya bu raporu sunmak yerine mesela sanıklardan birisi benim akıl sağlığım yerinde değil deseydi onun bile hakimin gözünde bir geçerliliği olabilirdi. Ancak tabii ki bir rapor olmadığı için cezası otomatik olarak düşmezdi. Kısacası şöyle. Engelli raporu ve deli raporları cezalarda indirime direkt etki ediyorken kaynaştırma raporu gibi eğitsel raporlar cezalara doğrudan etki etmez. Takdir hakime kalır. Bundan dolayı indirim uygulayıp uygulamamak tamamen hakimin kararına bağlı yani. Ancak yine de bu olay gerçekten de büyük bir skandal. Çünkü bu raporun mahkemeye delil olarak sunulması bile çok büyük bir olay. Adaletin olduğu yerde şu raporun bir boka yaramaması lazım. Fakat Türkiye'de olduğumuz için sonuç ne olur kestirmek bir hayli zor. Ki biliyorsunuz katiller hakkında on sekiz yaşından küçük olmaları gerekçesiyle daha önce defalarca kez cezada indirim talep edilmişti. Hatta katiller için suça sürüklenmiş çocuklar etiketi kullanılmıştı. Böyle bir indirim asla olmamalı. Benim izlediğim görüntülerde olan bu iki şahıs çocuk değil canavardan ibaretti. Bu nedenle hayatlarının sonuna kadar bile ceza almaları gerektiğini savunuyorum. Başlarım suça sürüklenen çocuklarınıza. O ne demek lan öyle? Mal mal tabirler çıkarıyorsunuz her gün. Her neyse, konumuz madem Mattia Ahmet Minguzzi, dilerseniz hem yaşanan olaylara hem de son gelişmelere şöyle bir göz atalım. Mattia Ahmet Minguzzi on dört yaşındaydı. Ancak yaşına rağmen hem çok kültürlü hem de çok akıllı bir kardeşimizdi. Ama yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş tarihinde arkadaşları ile Kadıköy Bit Pazarı'nda dolaşırken akıl almaz bir olay yaşandı. Mattia karşılaştığı iki kişinin kendisine laf atması üzerine sözlü bir tartışma yaşadı. Ancak uzatmadan yoluna bakmayı tercih etti. Fakat sanıklardan biri olan Berkay Budak tezgahtan aldığı bıçakla Mattia'nın üstüne doğru koştu. Ardından Mattia'yı tam beş kez bıçakladı. Diğer yanındaki kişi olan Umutcan Baba da Mattia yere düşünce onu defalarca kez tekmeledi ve yumrukladı. Ardından şahıslar olay yerinden uzaklaştılar. Saldırı anı kameralara an be an yansıdı ve kamera kayıtları sosyal medyada paylaşıldıktan sonra olay büyük de bir tepki topladı. İkili her ne kadar kamuoyunda çocuk çetesi olarak adlandırılsalar da bazı salaklar tarafından suça sürüklenmiş çocuklar olarak adlandırıldılar. Cinayet sonrası katillerin ceza alması için adalet arayışına giren Mattia Ahmet Minguzzi'nin ailesine çok sayıda tehdit mesajları yağdırıldı. Hatta o dönem avukatları olan Rezan Epözdemir de o zamanlarda çokça tehdit edilmişti. Fakat tam da burada devreye Sedat Peker girdi. Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın davayı yirmi üç Ağustos tarihinde üstlendi ve Mattia'nın ailesine karşı yapılan tehditler bir anda son buldu. Karşı tarafın destekçileri korkusundan sosyal medya hesaplarını bile kapattılar. Yani işin komik tarafı adaleti devletin sağlaması gerektiği yerde adalet mafyadan geldi.
Dava şu anda Anadolu ikinci Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülüyor. Sanıklar çocuk olduğu için Türk Ceza Kanunu'na göre maksimum yirmi dört yıl hapis cezasıyla karşılaşabilirler. En son yapılan beşinci duruşmada, yani iki Ekim iki bin yirmi beş günü ilk kez dört sanık birlikte hakim karşısına çıkarıldı. Diğer iki yeni sanık ise iddialara göre Mattia'nın öldürülmesi için plan yapmışlardı. Bu sebeple de artık onlar da yargılanacak. Savcılık bu iki şahıs için yirmi dört yıl hapis cezası istedi. İndirim yok, iyi hal veya pişmanlık da yok. Diğer iki sanık içinse ağırlaştırılmış hapis ve yine indirimsiz olarak talep edildi ve tutukluklarının devamı istendi. Sanıklar ise pişmanlık belirtisi göstermedi. Duruşma ise yirmi bir Ekim tarihine ertelendi ve sanıkların tutuklu olmasının devamına karar verildi. Davanın ertelenme sebebi ise sanık avukatlarının mütalaya karşı savunma hazırlaması için süre verilmesinden kaynaklıydı. Hukukçulara göre bu duruşma artık karar duruşması olacak. Ancak karşı tarafın bu raporla yapacağı savunma bir ihtimalde olsa cezaya indirim sağlayabilir. Yani anlayacağınız dostlar, katiller çocuk oldukları için müebbet hapisle yargılanmıyorlar. Sadece yirmi dört yıl hapisle yargılanacaklar ki o da zamanla zaten şartlı tahliyeye dönüşebilir. Ve eğer avukatın sunacağı bu kaynaştırma raporu hakimde bir şeyleri değiştirirse maalesef katillere yeni bir indirim de uygulanabilir. Kısacası eğer çocuksanız yasalara göre siz suç işlemiş olmuyorsunuz. Bir diğer tabirle suça sürüklenmiş oluyorsunuz. Yani yüce devletimiz diyor ki sen suç işledin ama bu senin suçun değil. Seni buna çevren zorladı. Sen yanlış bir şey yapmadın. Suça sürüklendin. Tamamen zırva. Hele ki bu tarz bir cinayette bizim halen daha bu olayı tartışıyor olmamız gerçekten de skandal. Ulan her şeyi geçtim, şu aileye yazık değil mi ya? Kadın daha çocuğunun kaybetmesinin acısını bile doğru dürüst yaşayamadan kalkmış aylardır katillerin hapse girmesi için adalet mücadelesi veriyor. Bir de yetmiyor, bir tane avukat bozuntusu çıkmış bu iki katile ceza indirimi uygulanması için affedersiniz ama bir taraflarını yırtıyor. Bu avukat konusunu zaten başka bir videoda detaylı bir şekilde ele alacağız. Fakat bana soracak olursanız mesleğiniz avukatlık bile olsa eğer bir gram şerefiniz veya haysiyetiniz varsa bu iki yaratığı savunmazsınız. Para için bu kadar düşüldüğüne gerçekten ilk kez rastlıyorum. Zamanında Özgecan'ın katilleri aylardır kendilerine bir tane avukat bile bulamamıştı. Bakın siz düşünün. Hatta sırf bu yüzden mahkeme derhal kendilerine bir avukat tanınmasını talep etmişti. Ancak ona rağmen kimse bu yaratığın avukatlığını yapmamıştı. Nereden nereye geldik? Artık avukatlık gibi bir meslek bile soytarılığa ve para köpekliğine dönüştü. Lütfen herkes üzerine alınmasın. Ben sadece bu ve bunun gibiler için söylüyorum bunu. Baktılar ki Türkiye'nin sisteminde tonla açık var. Hepsi parayı en kısa nereden koparırım peşine düşmüş. Yazık yani, ne diyeyim. Ancak şunu da sakın unutmayın. Bu tarz konulardan kazandığınız paradan emin olun size hayır falan gelmez. Ben ne olursa olsun buna inanıyorum. Bu dünyada kötülük yapan yaptığın kötülüğün karşılığını görmeden gerçekten ölmüyor. Umarım bu ve bunun gibi insanlar da en yakın zamanda ettiğini bulurlar. Hatta belki de aynı şeyle sınanırlar. Neyse, bugünlük benden bu kadar dostlar. yirmi bir Ekim tarihinde olacak olan duruşma sonrası konuyu tekrardan bir ele alırız zaten. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.